Evet, Adem Bey kardeşimizin demiş olduğu, söylemiş olduğu ilacı şu anda atıyoruz. Arkadaşlar bu organik bir ilaç. Bu ilacı arkadaşlarımız kullanmışlar. Adem Bey birkaç referans vermişti. O referanstaki kişileri aradım. Hatta bizzat bir tanesinin yanına gittim. Bu ilaçtan çok fayda gördüğünü söyledi. Adem Bey'in demiş olduğu şekilde dalları çok güzel büyütüyoruz. Diplerine en az 2 litre atıyoruz. İnşallah biz de Rabbim verirse güzel ürünler bekliyoruz. Arkadaşlar bu doğal bir ilaç. Bunu Adem Bey kendisi üretiyor. Tavsiye ettiği kişilerden referans verdi bana. O kişileri aradım. Hatta bir tanesinin ziyaretine gittim. Ben şu anda Gümüşova'dayım. Gümüşova. Bolu Gümüşova'dayım. Buradaki fındık bahçesindeyim. Evet. Evet. Adem Bey'in dediği şekilde dalları güzelce yıkıyoruz. Nice bereketli ürünler bekliyoruz. Allah utandırmasın.